Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ismini bilmediğim sarmaşık bir sukulent türünden bahsetmek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yaz başlarında almıştım. Bakarken çok zorlandığım bir tür arkadaşlar. Yazın aldım ben bunu, saksısını değiştirdim. Çok güzel büyür dedim. Geniş geniş yaydım böyle. Kesinlikle öyle olmadı arkadaşlar. Suyu çok seviyor. Her günde sulanabilir, iki günde bir sulanabilir. Üç, üçüncü gün fazla bile gelebiliyordu yazın. Yani eksik kalıyordu üçüncü gün suladığımda. Ben geldiğimde baktığımda sulamadım da arkadaşlar. Böyle yapraklarının koptuğunu, işte başka bir yere ayrıldığını, sanki böyle bir şeyler ısırıyor gibiydi çiçeği arkadaşlar. Sanki çiçek böyle başka bir yere gitmiş gibiydi, yani değişik. Havalar serinleşince tekrardan biraz büyüdü, çoğaldı. Tekrardan ben saksısını değiştirdim arkadaşlar. Daha büyük bir saksıya ektim yayılır diye. Altlarında bunun arkadaşlar şey var. Kökler var. Havai kök yapıyor arkadaşlar. Altlarından havai kök yapıyor. Şöyle görülebiliyor mu bilmiyorum. Altlarından havai kök yapıyor. Görülemiyor. Ve o havai köklerden değdiği yere yapışıyor arkadaşlar. Bütün sarmaşıklarda olduğu gibi, sarmaşık tarzı çiçeklerde olduğu gibi. E, değdiği yerlerden de etrafa çoğalıyor arkadaşlar. Şu da benim e, ayrı bir saksıya ektiğim e, bir parçası yedek olsun diye arkadaşlar. Çoğaltılması çok kolay. E, e, şey yapraktan da çoğalıyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi yapraktan köklenmiş. Hatta şurada da var bir tane arkadaşlar. Şöyle çıkarsam mı bilmiyorum. Çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle yapraktan çoğalmış. Bakın yaprağın yanında çoğalmış gördüğünüz gibi. Yapraktan da çok rahat e, çoğalabiliyor böyle topra torflu bir toprağın üzerine konuldu mu. Tabii bunların hepsi yazın olmadı. E, şeyde serin havalardayken oldu arkadaşlar. Sonbahar, bu kışın da güzel geçmesiyle, güzel demeyelim de sıcak geçmesiyle daha da güzel büyüdü arkadaşlar. E ben bazı insanlarda bunu böyle çok dallı gördüm. Çok salkım saçak gördüm. Bende de tam tersi böyle çok sık, çok sık dal vermiş bir şekilde arkadaşlar. E, çoğaltılması dediğim gibi e, dalından kopartıp da, da çoğaltabiliyoruz arkadaşlar. Mesela şunu şöyle, mesela diyelim ki şunu arkadaşlar koparttık böyle. Gördüğünüz gibi koparttık. Bunu şöyle ben Şu saksıya eksem arkadaşlar. Yani toprağa koysa koymam yeterli. Toprağın içine tabi yerleştirmem gerekiyor. Toprağa koymam demeyelim. Bunu da koparmıştım daha önceden. Toprağın içine e, ekmem gerekiyor çoğalması için arkadaşlar. Dediğim gibi suyu seviyor arkadaşlar. Ben yarı gölge alanda baktım. Güneşli bir yerde bakmadım. Güneşli bir yerde nasıl olurdu? Ee, bilmiyordum, bilmiyorum arkadaşlar. Kurur mu vesaire onu da bilemiyorum. İsmini de bilmiyorum kendisinin. Çiçek açar mı onu da henüz bilmiyorum. Ee, böyle e, güzel bir tür arkadaşlar. Değişik bir tür. Suyu seviyor. Çok geçirgen bir toprağa ektim. E, delik alan bir saksıda ve yarı gölge alanda baktım arkadaşlar. Bu da gördüğünüz kalanşo mangina arkadaşlar. E, dalı kopmuştu. Toprağa ektim tomurcuklu haliyle ve o şekilde de tutmuş arkadaşlar. Köklendiğini. Evet bakın. Köklenmiş mi arkadaşlar? Yok arkadaşlar, köklenmemiş ama köklenmemiş ama çoğalıyor yine. Yani şey yaşamaya devam ediyor diyelim. Demek ki köklenecek arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. İyi günler arkadaşlar.